Değerli basın emekçileri, Türkiye'de 2024-2026 dönemi ekonomik dalgalanmaların, yüksek enflasyonun, gelir eşitsizliğinin ve sosyal refah göstergelerindeki gerilemelerin yoğun olduğu bir süreç olmuştur.
Başladı.
Ülke genelinde yüksek enflasyon oranları yanlış ekonomik ve siyasal yönetim süreçlerinin neticesinde artmış ve bu durum yurttaşların çoğunu ekonomik ve sosyal açıdan olumsuz etkileyerek krizin çok yönlü derinleşmesine neden olmuştur. Tüm bu ekonomik ve sosyal baskılar neticesinde derinleşerek büyüyen çoklu toplumsal buhranların varlığında sosyal hizmetlere duyulan ihtiyaç artmıştır. Ancak buna karşın Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın bütçesi reel olarak daralmış ve kurumsal hizmetlerin niteliği zayıflamıştır. Aile ve Sosyal Hizmet Bakanlığı bütçesi 2022 yılında merkezi bütçenin %3,77'sini oluştururken 2025 yılında bu oran %2,5'a düşmüştür. 2026 yılında ise oran tekrar 2,8'e yükseltilmiştir. 2027 yılında Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bütçesinin merkezi bütçeye oranının %4,28'e çıkarılması ve bakanlık bütçesinin 2025'e göre %72 artış öngörülmüştür. Bu artışın ne hak temelli sosyal hizmetler ne de sosyal hizmetler birimlerinde görev yapan emekçilerin taleplerine yönelik olmadığı ortadadır. Bakanlık bütçesinin toplumsal ihtiyaçlara yanıt verme gücü zayıflamıştır. Başta çocuklar, kadınlar, yaşlılar, engelliler ve göçmenler olmak üzere özel önlemlerle desteklenmesi gereken gruplar kurumsal korumadan yeterince yararlanamaz hale gelmiştir. Tüm siyasi hesaplamaların üzerinde tutulması gereken sosyal hizmetlerin sosyal adalet temelinde yürütülmesi ve toplumsal barışa katkı sunması esastır. Sosyal devlet anlayışı ile siyasi hesaplamalardan arındırılmış politika merkezli ve kurumsal sosyal hizmet anlayışı toplumsal sözleşmenin mutlak gerekliliğidir. Sendikamız bütçe süresince demokratik katılıma kapalı oluşunu ciddi bir sorun olarak görmektedir. İlgili sivil toplum örgütlerinin, sendikaların ve alanda çalışan emekçilerin görüşleri dikkate alınmadan yapılan bütçeler toplumsal gerçeklerden kopuk masa başı planlamalardır ve bu nedenle kalıcı sosyal politikalar oluşturulmamaktadır. Bu kapsamda tüm halkı ve hizmet sunan emekçileri ilgilendiren taleplerimiz aşağıdaki gibidir. Bütçede bu taleplerin karşılanmasını esas alacak bir şekilde ele alınmalıdır. Genel taleplerimiz: 1. Bütçe sivil toplum ve emek örgütlerinin de katılımıyla yapılmalıdır. Bütçe yapım süreci demokratik ve şeffaf olmalıdır. 2. Sosyal hizmetler hak temelli sunulmalı ve iktidar ile sosyal hizmetler arasındaki tahakküm ilişkisi veya yeniden üretici bir ilişki kurulmaması sağlanmalıdır.
3. Ülkemizde taraflı olduğu Avrupa Sosyal Şartı ile tanımlanan ve güvence altına alınan temel haklar, barınma, sağlık, eğitim hakkı, işçi hakları, tam istihdam, eşit işe eşit ücret, doğum izni, sosyal güvenlik, yoksulluk, sosyal dışlanmaya karşı korunma, seyahat ve herhangi bir ayrımcılığa tabi tutulmama kesintisiz bir şekilde kullanıma açılmalıdır. 4. Türkiye'nin de taraf olduğu Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi temel alınarak iç mevzuatın ve uygulamaların düzenlenmesi, bazı maddelerdeki çekincelerin derhal kaldırılması sağlanmalıdır. 5. Sosyal hizmet alanlarında politikalar, sorunlar çözmeye odaklı, iktidarın siyasi çıkarlarından arındırılmış, kapsamlı olmalıdır. Bu alanda yapılacak planlamalarda ekonomik tasarruf ya da kesinti düşünmemeli, ihtiyaca göre bütçe ayrılmalıdır. 6. Sosyal yardımlarda bir bağımlılık ilişkisi yaratma, rant ve siyasi çıkar hedefi kaldırılmalıdır. Yardım alan vatandaşlara şantaj, tehdit, söylem gibi uygulamalardan vazgeçilmelidir. 6. Bütçe, salgın, deprem, sel gibi olağanüstü dönemler göz önünde alınarak hesaplanmalıdır. Ekonomik krizler, yoksulluğu önleyici tedbirler almalıdır. 7. Ülkemizde bulunan göçmen, mülteci, sığınmacılara yönelik ayrıca sosyal politikalar geliştirilmeli ve insan yaşam koşullarını sağlayacak şekilde yeterli bütçe ayrılmalıdır. 8. Ülkemizde büyük bir sorun haline gelen uyuşturucu ve benzeri madde kullanımının artması, özellikle bunların küçük yaşta çocuklara kadar inmiş olmasına yönelik gerekli tüm tedbirler alınmalı ve buna dair önleyici politikalar geliştirilmelidir. 9. Kadına ve çocuğa yönelik şiddete ilişkin önlemlerin alınması için yeterli bütçe ayrılmalıdır. İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönülmeli, CEDAW ve 6284 sayılı kanun gerekleri yerine getirilmelidir. 10. Toplumumuzun tüm kesimlerini ilgilendiren bütçe görüşmelerinde sivil toplum örgütlerine, iş kolunda örgütlü ve söz konusu olan çalışan emekçilerinin iradi temsilcisi olan sendikalara yer verilmelidir. İş kolu emekçilerin için taleplerimiz. 1. İş kolundaki tüm emekçiler için emekliliğe yansıyan yoksulluk sınırı üzerinde temel ücret olmalıdır. Eğitim durumu, hizmet yılı, yapılan işin niteliği, riski, sosyal hizmet tazminatı ve benzeri kriterler eklenerek giydirilmiş ücretler belirlenmelidir. 2. Bütçede personel ödemelerine personel açığı düşünülerek kadrolu ve güvenceli istihdamla personel açığının hızlı bir şekilde giderilmesi için ödenek artırılmalıdır. ASDEP, ek ders, sözleşmeli ve benzeri adlar altında çalışma biçimleri kaldırılarak iş kolu emekçilerinin güvenceli kadrolu çalışması sağlanmalıdır.
3. Ağır engelli, çocuk ve yaşlılara hizmet veren yatılı kurumlarda çalışanların ek ödeme oranlarına ilave puan yapılmalı, benzer koşullarda ve risk altındaki kadınlara hizmet veren yatılı kurumlarda aynı oranda puan artışından yararlanmaları sağlanmalıdır. 4. Meslek farklılıklarını ve meslek sorumluluk sınırlarını ortadan kaldıran kişilere görev ve yetkili olmayan işlerin yaptırılmasına zemin hazırlayan sosyal çalışma görevlisi tanımı ortadan kaldırılmalıdır. 5. Meslek çalışanları mesleklerin sorumlu alanları ve sınırları çerçevesinde tanımlanmalı, çalışanlara keyifli, görevleri dışında işlerin yaptırılmaması engellenmelidir. Yatılı kurumlarda çalışan personelin nöbet ücretleri arttırılmalı, yatılı olmayan kurumlarda gerçekleştiren fazla çalışma ücretlendirilmelidir. 7. İcap nöbetleri ve danışmanlık tedbirleri için ödenen ücretler yapılan iş ve çalışanların emeği karşılayacak şekilde arttırılmalıdır. 8. Görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavlarında mülakat kaldırılmalıdır. 9. Fiilen genel idari hizmetlerin sınıfı işlerini yapan yardımcı hizmetler personelinin sınavsız GİHS kadrosuna geçişleri sağlanmalıdır. 10. Çocuk işçilerin kadrosu GİHS'den çıkarılarak SHS'ye alınmalıdır. 11. İdarecilik kadrolarına liyakat ve seçim yöntemiyle atama yapılmalıdır. Atama ve yer değiştirme yönetmeliği değiştirilmelidir. Atama ve yer değiştirmelerde hiçbir kurumda olmayan koşul ve kriterler ortadan kaldırılmalıdır. 12. Sosyal hizmetler risk ve tehdidin yüksek olduğu çalışma alanları olduğundan sosyal incelemeler, evde hizmet verilmesi gereken durumlar, güvenlik riski olanlara yönelik kurumlarda yapılan çalışmalar sırasında çalışanlara yönelik tehlikeli ve risklere karşı iş sağlığı ve güvenliği tedbiri alınmalıdır. 12. Sosyal hizmetler iş kolunda çalışan emekçilerin ikincil travmaya maruz kalma riski oldukça yüksektir. Araştırmalarla ortaya konulan bu bilgi ışığında alınan çalışan emekçilerinin çalışma koşulları ve emeklerinin ücretlendirilmesi açısından sübvansiyonel düzenlenmelerin derhal hayata geçirilmesi talep ediyoruz. 14. Yatılı Sosyal Hizmet Kurumu'nda çalışan personellere tayin hakkı verilmelidir. Teşekkür ederim.